Sıradaki haberimiz, ünlü sunucu 2 yıldır yanında çalıştığı asistan tarafından dolandırılıyor. Kredi çekmesi için 1 milyon liralık arabasını asistanın üzerine yaptırıyor sunucu. Sonrasında da dolandırıldığını anlıyor. Önce televizyonda açıklamalarını okuduk, gördük, izledik ama sanıyorum canlı yayında da konuğumuz olacak. Ali abi neler söylersin? 18 yaşında işe başlamış asistanı, kardeş gibiydik diyor. Güvenimi de kazanmıştı ama sonrasında kötü bir tecrübe ediniyor. Neler söylersin Ali abi?
Ben bir şey söylemeyeyim. Sinem Yıldız şu anda ekranda.
Dur bakayım, ben de hemen şuradan göreyim.
Sinem.
Sinem Yıldız, geçmiş olsun.
Merhaba.
Merhabalar. Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Maalesef 2 yıl önce korona olmuştum.
Evet.
İlk korona olanlardanım. Orada da çok şanslıyım yani, düşünün. Korona zamanımda evde bir minik dostum var. Onu dışarı çıkarsın ve gezdirsin diye bir ahbabım bana bu kızı gönderdi. Ben de çok sevdim. 17 yaşındaydı. Dedim benimle işe gel git. Hem korona bitti, hani işim bitti, menfaatim bitti, seni göndermiş gibi olmayayım. Bu bana hiç yakışmaz. Gel beraber kanala gidip gelelim, sen de iş öğren falan dedim. Bütün çevreme soktum. Yani kendi kız kardeşim gibi oldu. Bizi tanımayanlar "Aa, kız kardeşiniz mi?" diyorlardı. Bu kadar güvendiğim biri. Bütün şifrelerim, her şeyim, her şeyim onda. Ama son böyle 2 aydır bir tuhaflık hissediyordum. Fakat ben ani bir şekilde evlendiğim için dedim acaba ben evlendim diye mi bunalıma girdi? Burada da o kadar gerizekalıyım ki. Senin benim çocuğum mu bu? Ne kadar aptalım. Niye bunalıma girsin ki? Hep böyle hassas düşündüm. Fakat sonrasında işte abla arabanı üstüme yap, bir kredi çekeceğim. Ertesi gün hemen dedim ki kredi çekme, getir. Beni bir kızla konuşturdu bankacı diye. Zaten dedi Sıla'nın kredisi onaylanmadı, arabanızı üstünüze alın. O sabah deprem oldu. Yardım toplama yok, o tır yapma telaşından 3-4 gün oyalandım. 3-4 gün sonra kızım arabamı getir. Getiriyorum abla, dışarıdayım. Kızım arabamı getirsene, birazdan sendeyim. En son ben de valizlerimi toplamışım bu arada, İran'a gidiyorum. Tam gitmeden 3 gün önce geldi ki arabayı tefeciye verdim.
Bu ara İranlı biriyle evlendin. Ne zaman?
7 Ocak'ta evlendim Ali abi.
Ne iş yapıyor adam? İsmi ne? Söyledi mi? Nereden tanışıyorsun?
Eski milli voleybolcu bir arkadaşım sayesinde tanıştım. Orada restoranı falan var.
Yani vatandaşlık evliliği falan değil, değil mi? Gerçek evlilik.
Yok yok. Yok, ben zaten oraya gideceğim Ali abi.
Nereye gideceksin?
Ben İran'a gideceğim.
Oraya mı yerleşeceksiniz?
4 ay orada yaşayacağım. 3-4 ay burada yaşayacağım.
Lan kadınlar İran'dan kaçıyor. Sen ne diyorsun ya? Özlem.
Ya işte herkes aynı şeyi söylüyor ama yapacak bir şey yok. Şimdi onun düzeni orada, iş yeri orada, o da burada durmak istemiyor.
Ya Allah aşkına 85 milyonluk ülkede bir adam bulamadın da Özlem. İranlı birini buldun.
Sinem.
Senede Özlem diyorum, Sinem. Senede işte bunlar 4 ay biz program yaptık. Beyaz Magazin'de partnerimdi. Yani hakikaten yani seni iyi öpmüş Sıla mıydı kızın ismi?
Evet, evet.
Abi Allah aşkına bir asistan yılda kaç lira para kazanır ki sen abla kredi çekeceğim, arabanı bana verir misin? Sen arabanı rehin ver, kredi çek. Kaç lira lazım sana kızım? 100 bin lira. Al 100 bin lira. Gireceğin risk 100 bin liradır o kadının, o kızın senelik kazancı ne ki?
İşte ben de verdikten sonra hemen bunu söyledim. Ver kızım, senin çok ihtiyacın varsa ben çekeyim dedim. Ama sonra beni bir kadınla konuşturunca kadın da zaten onun kredisi onaylanmadı deyince kadına inandım telefonda.
Abi çok yanlış anlaşılmalarla dolu bir şey hallediyorum diyor.
Evet, Sıla yazıyormuş.
Sıla bize yazıyormuş. Şimdi bu Sıla birinin eline mi düştü?
Şimdi abi bunu da çok soruyorum. Yani kızım yanlış bir şey mi yaptın? Yok. Kızım birisi seni tehdit mi ediyor? Yok. Yani Allah korusun gençsin, bir şey mi kullandın? Yok. Hiçbir şeyin cevabı yok.
Şimdi sen otomobilin gitti, bir de bankadan hesap unuttum.
Mesela benim internet bankacılığıma girmişsin 19 Aralık'ta 20 bin lirayı kendi hesabına atmışsın mesela. Neden bunu yaptın diyor.
Evet.
Mesela bunun cevabı yok.
Peki.
Acaba o da dolandırıldı mı başkası tarafından? Çaresiz mi kaldı acaba Sinem?
Tarafından dolandırılsa bunu çok net gelip bana söyleyebilecek durumda ve pozisyonda bir ilişkimiz var. Bir de Sıla çok akıllı bir kız. Yani Sıla bana bunu yaptıysa, benim altımdan arabamı alıp tefeciye kadar götürüp verebiliyorsa dolandırılacak zekada olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Yani şu bir kesin ki Sıla senden daha kurnaz Sinem.
Ya %100 Ali abi.
Seni
Ali abi beni çok iyi tanıyor, biliyor. Yani benden çok daha kurnaz. Bugün bakıyorum. Diyorlar ki ya abla bu senin nereye gittiğini de takip ediyordur. iPhone bul diye bir sistem var. Onu bilmiyorum bile Ali abi. Açtım baktım, vallahi beni takip ediyor.
<laughs> yani 1 milyon 20 bin lirayla kurtulacak gibi değilsin yani.
Sistemi de biliyor. Bayağı bilgisi var bu konularda. Evet.
Savcılığa gitti. Savcılık ne dedi sana? Biz bu parayı kurtarabilir miyiz? Suç duyurusunda bulunup
Tabii tabii, yani savcı çok şaşırdı. Gerçekten. Bu ara diyor gençlerle ilgili o kadar böyle bir şey oluyor ki böyle de bir iletişim de kurduk. Tabii ki dosyalarımın hepsi savcılıkta.
Şimdi Magazin Gazetecileri Derneği ile Magazin Gazetecileri Kooperatifi aynı dairedeydi. Bir tane sekreterimiz vardı. Şimdi ismini dedi Ali abi.
Kendi ablama karşı mı durayım?
Abi kendi ablam ya Aydın sen de korsan yapıyorsun. Dur bir anlatıyorum.
<laughs> Bir daha göster sonra Aydın.
İşe ben aldım. Olaylar tam olarak öyle değil ama nedir? Bağla onu yayına o zaman.
Yayına bağlansın Aydın.
Yayına bağla telefonla. Yazıp duruyorsa bizi yazmasın. Biz yaşını başını almış insanlarız. Bize yazılmasın. Neyse anlatayım. Bu sekreter o kadar saf bir kız ki hakikaten saf. Nasıl saf? Ben telefon açıyorum ona gazeteden, diyorum ki yönetim kurulu toplantısı var akşam saat 6'da, arkadaşlara haber ver. Kapatıyorum telefonu. Telefonum çalıyor. Bakıyorum Canan, buyur Canan. Ali Bey akşam 6'da toplantı var. Yönetim kurulu toplantısı. Diyorum ki Canan bunu ben söyledim.
<laughs>
Söyledim, diğer arkadaşları ara. Abi bu kız ne yaptı biliyor musunuz? Bu kız benim ve dernek başkanının imzasını taklit ederek hesaplarımızdan para çekti bankadan. Taklit ederek bu kız, saflıktaki kız.
Ya.
Çünkü oraya gitti geldi, oradaki bankacıyla güven oluştu. <clears throat> Sonuçta suç duyurusunda bulunduk, yakalandı. Ortaya çıktı ki kocası dolandırıcı, kocasının kurbanı oldu kız. Biraz
Tamam ama bizimkinin de yok. Yani bizimkiyle ilgili de savcı bana aynı soruları sordu. Erkek arkadaşı var mı? Benim bildiğim kadarıyla yok. Arkadaşları var diyor ama ben olduğunu düşünmüyorum. Sıla bir de erkek arkadaşının eline para kaptıracak bir kız da değil yani. Öyle bir salak değil yani.
tamam da ne yaptı ama bu paraları?
Bilemiyorum yani işte zaten sıkıntı burada. Bir de Ali abi tanıdığımız herkesten yani acilde çalışan bize serum takan hemşireden bile borç istemişsin. Mesela birinden 1500 lira gibi komik bir rakam istiyorsun.
Hmm.
Birinden 30 bin istiyorsun. Bir de Ali abi şu var. Benim mesela 4 ay her şeyimi o ödüyordu. Doğalgaz faturam ödenmemiş. Geçen gün Instagram hikayemde paylaştım. Artık bu kadar şuursuzlaştım. Mesela veterinere gidiyorum, Sinem Hanım borcunuz var diyor. Kuaföre gidiyorum, Sinem Hanım borcunuz var diyor. Hiçbir yere de ödeme yapmamış.
Şimdi şöyle bir şey, ben açıkçası televizyonlarda zaman zaman haber oluyor işte, FETÖ'cüler hesabınızı ele geçiriyor, işte yok Terör örgütü hesabınızı ele geçiriyor. Bankadan paranızı çekin, şuraya çöp kutusuna atın, sizi kurtaracağız falan filan gibi. Koca koca profesörler, bilim insanları hakikaten buna kanıp gidip oralara paralarını bırakıyor. Ya bazen öyle oluyor ki, yani üstüne başına bakıyorsun, sokakta görsen para verirsin ona.
Evet.
Amca şuradan bir şey al diye.
Evet.
600 bin lira paraya gitmiş çöpün yanına koymuş. Yani bazen de para onu kullanamayacaklara gidiyor. Bu kız da demiştir ki lan bu Sinem Yıldız bok gibi para kazanıyor. Ben onu çarpayım. Veren
Ailesi nasıl Sinem? Ailesine bakma zorunluluğu mu var? Tefeciye mi kaptırıyor?
Ay yo yo yo. Ailesiyle, annesiyle zaten şimdi bunu çok soruyorlar bana. Annesiyle zaten 2 yıldır görüşmüyordu. Annesini seven bir kız asla değildi. Annesiyle de 2 yıldır görüşmüyordu. Annesine de kredi çektirmiş. Annesi de şu an borçlu. Ben o yüzden hiçbir yerde savcılıkta da mesela annesiyle ilgili bir şey konuşmadım. Savcı da aynısını söylüyor. Yani acaba bu ailesine mi? Hayır. Ben inanmıyorum. Çünkü bu kız böyle annesine, kardeşine para verecek bir kız değil.
ya annesiyle görüşmeyen, annesini kandıran bir kızı yanında tutarak ona her şeyini teslim ederek yani seneye birinci Safgiller Olimpiyatı düzenleyeceğim. Seni aday göstereceğim birinciliğe.
Evet.
Bravo. Bravo.
Yani Allah kolaylık versin. Allah yardımcın olsun.
Amin.
Oruçlu musun?
Yok değilim.
Ha, o zaman arabada soğuk su yok mu? Öyle bir bardak su iç. O paranın arabanın. <laughs>
Yalnız bir şey söyleyeceğim Ali abi. Şimdi Aydın yazıyor. Aydın'a ulaşabilmesi bile ya baktığın zaman ya ulaşabiliyor. Kız bir akıllı belli yani. Canlı yayına katılmıyor belki, yazıyor oradan ama
Ali abi bana da şimdi WhatsApp'tan öyle yüzsüz, öyle gurur.
evet ulaşabildiği
Sen misin saf diyor. Benim ailem hakkında canlı yayında isim verir. Ben senin ailenin ismini vermiyorum. Senin anneni sevmediğini söylüyorum. Bütün dünya senin anneni sevmediğini biliyor. Şimdi Aydın'dan da çok para istemiş.
hayda.
Sizin yönetmeniniz Aydın Bey. Evet.
Hastalık o zaman. Bir psikolojik bir bozukluğu var.
Aydın Bey bana da yaptı.
O zaman Aydın da kumanda edemeyeceği kadar çok para kazanmaya başladı demek ki.
Şimdi bir de bana yazıyor. Ben senin asistanın değilim. Senden hiç asistan parası aldım mı? Benden asistan parası almadın ama ben ne yediysem onu yedin. Ben ne yaptıysam onu yaptın. Keşke asistan parası alsaydın da gidip bankalarımdan kredi çekmeseydin de beni bütün her bankaya borçlu çıkarmasaydın. Yüzsüz. Yüzsüz.
Şimdi Sinem'le program yaptığımız dönemde
Bir hastalık durumu var psikolojik. Evet.
yani böyle zaafını bulduklarına, yanlışını gördüklerine acayip gider yapan, sanırsın böyle toz yutmaz, kül yutmaz biri. <laughs> Toz da külü
Ama bir o kadar da duygusal belli ama.
Ali abi ben bu kız bana korona zamanında yardımcı olduğu için dedim bu çocuğu Allah karşıma çıkardı.
de
Ben bu çocuğa sahip çıkayım ve iyi davranayım. Ailesiyle de arası bozuk. Zaten benim yanıma geldikten sonra da babası vefat etti.
Ailesiyle arası bozuksa bu söz bana 78 ya da 79 yılında abim tarafından söylenmişti. İş hayatında ilk darbeyi, ilk ihaneti gördüğümde yardım ettiğim insanların puşluğunu gördükçe Allah'ın attığını sen tutamazsın demişti. Ben hayatta öyle bakıyorum.
Bravo.
Bugüne kadar böyle ciddi kazıklar yemedim. Yemememin altında da yani değmeyecek hiçbir insana iyilik yapmam.
Bu arada Aydın abi bu arada bana yazıyor sıra WhatsApp'tan sürekli.
Hatanın ayrı
Aydın abisi kendi yazmış. İstersen katıl demiş. Çünkü Aydın abisiyle de ben YouTube yapacağım için iletişim kuruyordu. İletişim kurarken Aydın abisinden de birkaç kere borç istemiş. Hatta Aydın Bey geçen gün bana yazdı. Sinem Hanım ben aksilik olduğunu hissettim bir şeylerde ama herkes hissetmiş de keşke biri de bana söyleseydi böyle bir şey oluyor diye.
Ya Aydın da senin gibi dünyanın en saflarından biri. Yani gözün
Evet.
İyi niyetli diyelim.
önünden koca bir sandalyeyi masaya alıp götürseler hırsız olduğunu düşünmezler ki temizlemeye götürdüler onu herhalde. Bunlar temizlikçiydi. Ben öyle sandım. Yani şimdi Aydın <laughs> Mustafa Tohma gibi <laughs> 50 gün deprem muhabbeti <laughs> yapan kadın yüzünden ayrılıyor ya. Geçmiş olsun.
Sağ ol Ali abiciğim.
Umarım yani hepsi bunların alın teri. Geri kazanırsın. Umarım İran'a gittiğine pişman olmazsın.
İnşallah. İnşallah Ali abi. Vallahi sen bana dua et.
Evet. Ya benim dualarım pek kabul görmüyor da beddualarım görüyor.
Peki
O zaman sen ne yapacaksın?
Yani benim <laughs> bedduam tutuyor. Bir üretici, daha doğrusu bir bağ sahibi beni kandırmıştı. Yüzüne karşı ona beddua ettim. 20 gün sonra kalp krizinden ölmüştü. Hiç üzülmedim. Allah rahmet eylesin bile demedim. Çünkü hak etti onu.
İnsana demiyor. Ali abi benim 7
Bana dedi ki kanmayacaktın.
Benim de burada yediremediğim olay bu kadar gözümün içine baka baka nasıl yalan söyledin? Çünkü benim evimde kalıyorsun, aynı masaya oturuyoruz. Nasıl bu kadar rahat yalan söylüyorsun? Mesela 19 Aralık'ta gidiyorsun, 20 bin lira çekiyorsun. Yani kendi hesabına atıyorsun. Bunları Sinem ablasını o kadar salak görüyor ki. Yani şimdi bunları savcı istiyor tabii, hesap dökümleri çıkıyor. Hepsi ortaya çıkıyor. Niye bunu yapıyorsun? Sonuç şu. Abla ben bunları sana harcadım. Bana harcadıysan parayı getirip bana verseydin, ben kendimi harcasaydım. Neden benim 4 aylık doğalgazım ödenmedi? Neden benim ev kiram ödenmedi?
Ya 4 ay doğalgazın ödenmedi, kesilmiyor mu?
Neden abi, ya 4 ay ödenmemiş Ali abi de, yani herkes yazıyor, bütün sanatçılar. Oha biz bir ay ödemesek kesilir. Bu yani orada şimdi bu ne yaptı bilmiyorum ki, orada da bir şey mi yaptı?
Evet.
Adamına gelen adama bir şey mi bilemiyorum. Ama 4 ay ödenmemiş doğalgaz faturam var.
Çok ilginç.
Ya biz bir ay otomatik ödeme talimatında bir ay ödenmese ertesi ayda ihbar geliyor.
Kesilmesi gerekiyor. Tabii.
Diyor ki bir ay ödenmedi. Doğalgazınız kesilebilir. Bu ödemeyi yapın diyor.
Vallahi evet kesilmedi yani. Herhalde bu da benim şansım mı oldu? Ne oldu bilemiyorum yani.
Bence şanssızlığın kesilseydi uyanırdın. Niye kesildi bu?
Ha, ona da bir kılıf bulurdu.
Anlardın.
Ona da bir kıl. Ali abi çok net kılıflar buluyor. Yan eve geldi diyor. Yan evinle bizimki karıştı ablacım diyor.
Ya şu kızla ben bir tanışayım ya, hokus pokus.
Şizofren durumu var yani. Bir bayağı bir yalan.
Evet.
Yalan söylemek de bir hünerdir. Yani insan o yalanını takip etmesi ve unutmaması gerekiyor. Akıllı da bir şey belli ki.
Tabii tabii tabii.
Tabii.
Aynen öyle.
Ya kendini dünyanın en zekisi, en uyanığı gören Sinem Yıldız'ı tokatlamış ya, ne demek?
Çok akıllı.
Ya evet. Çok geçmiş olsun.
Çok sağ olun.
Geçmiş olsun Sinem.
Evet.
Evet.
Aydın Bey'e de selamlar. Hoşça kalın.
Sağ ol.
Hoşça kal, geçmiş olsun. Evet, bu kadar arka arkaya söylenen yalanlar vallahi Ali abi akıllıca bir şey. Yani biz dünkü yediğimizi bir saat önceki yaptığımızı unutuyoruz. Ayrı bir yetenek bu ya da bir hastalık Ali abi, bilemiyorum ama.